Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir içerikle daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar 12-13 bin liraya, belki 14 bin liralara tekabül edecek ikinci elden bir sistem toplayacağız bugün sizlerle. Çok isteniyordu minimum bütçeyle ikinci elden sistem toplar mısın diye. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber hem sahibinden.com'dan hem diğer platformlardan bazı parçaları sıfırda alacağız. Böyle bir sistem toplayacağız arkadaşlar bugün. Çok fazla uzatmadan hemen hızlıca sistemi toplamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi işlemciyle beraber başlayalım. Ryzen 5 5500 çoğu hazır sistemde kullanılan bir işlemci zaten biliyorsunuz. 6 çekirdek 12 thread'lik bir işlemci. 16 MB ön belleğimiz mevcut bu işlemcide ve bu işlemciyle hemen hemen çoğu oyunu rahat akıcı bir şekilde oynayabilirsiniz. Güçlü bir işlemcidir kendisi ve fiyatına bakıldığı zaman da tam bir fiyat performans ürünü diyebiliriz. Hem sıfır kategorisinde de fiyat uygun ama ikinci elde 2200 liralara kadar bulabiliyoruz arkadaşlar. Sahibinden.com'da şu an param güvende ile bu işlemciyi satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun gibi ilanlar da mevcut. Biraz araştırırsanız görürsünüz zaten. Şimdi anakarta geçmeden önce arkadaşlar sizlere kanalımızı gösterelim. Sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Doğru bir şekilde yönlendirmeye çalışıyoruz. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten bana destek olmuş olursunuz. Çok sevinirim. Çok fazla uzatmadan devam edelim anakartımızdan. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde anakartımıza geçiş yapıyoruz. Anakartımız ASRock A520M modelini burada tercih ettik arkadaşlar. Çünkü sıfır piyasasına bakıldığı zaman en uygun anakart bu olduğunu söyleyebilirim şu anda alınabilecek. Hem özellik bakımından hem de fiyat bakımından gerçekten fiyat performans olduğunu burada söyleyebilirim. Anakartı neden sıfır tercih ediyoruz arkadaşlar, onu da açıklayayım. Şimdi anakartı ikinci elden aldığımız zaman bir takım problemler olabilir. Çünkü en çok problem yaşanan parça anakarttır ikinci el tarafında özellikle. Çünkü üzerinde çok fazla bileşen olduğu için belki sonradan müdahale edilmiş olabilir, sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden anakartı sıfır almanızı burada kesinlikle tavsiye ediyorum. İkinci el toplayacaksanız bile anakartı bari sıfır olsun ki ilerleyen zamanlarda bir problem yaşamayasınız. Bu anakartımız da başlangıç seviyesi bir anakartımız ve bizim sistemdeki kriterlerimizi rahat bir şekilde karşılayacağını söyleyebilirim. Çünkü biz bu sistemde şu andaki güncel oyunları yüksek ayarlarda akıcı bir şekilde oynamayı hedefliyoruz 1080p çözünürlükte. Bu anakartımız da bizim toplayacağımız sistemi içerisinde barındırabilecek kapasiteye sahip. M.2 yuvamız var zaten. 2 tane RAM slotumuz var. İşlemci soketimizi de destekliyor. Bu anakart şu anda alabileceğimiz en uygun anakartlardan bir tanesi olduğu için bunu şu anda tercih ettik. İkinci el tarafındaki anakartlara çok yanaşmanızı tavsiye etmem arkadaşlar. Dediğim gibi bir problem olduğu zaman işlemci ekran kartına zarar verebilir bu anakart üzerindeki o bileşenlere bir problem geldiği zaman. Çünkü oradaki bileşenler elektrik akışını, watt değerini vesaire falan kontrol ettiği için problem yaşamayasınız diye anakartı sıfır almanızı tavsiye ederim. Şimdi çok fazla uzatmadan ekran kartına geçiş yapalım. Şimdi ekran kartını da arkadaşlar ikinci elden alacağız. Yine ekran kartı da ikinci elden çok problem yapan bir aslında malzeme ama Şu an bütçemiz kısıtlı olduğu için, kısıtlı bütçeli sistem topladığımız için mecburen ikinci ele yöneleceğiz ama ikinci elde de gerçekten güzel kartlar var ki şu anda ben kendi kullandığım ekran kartımı da aktif olarak da 2 yıldır kullanıyorum. İkinci elden almıştım ve hala da kullanmaya devam ediyorum. Gayet temiz, kozmeti vesaire falan. Dikkatli olduğunuz zaman, dikkatli bir şekilde tercih yaptığınız zaman, güzel bir şekilde testlerini vesaire yaptığınız zaman bir problem olmuyor arkadaşlar. Şimdi burayı ben nereden buldum? Facebook'ta bir sürü grup var arkadaşlar. İkinci el ekran kartı satan gruplar var ve Facebook'taki ekran kartları işte sahibinde ve Letgo'ya kıyasla bir tık daha uygun. Mesela ben burada 4750 liraya RTX 2060 Super buldum. Gainward'un bir ekran kartı. Furmak'ta ortalama 80 derece görüyormuş. Kargo ile 75 liraya denk geliyor. Yani fiyat olarak gayet uygun ve bu ekran kartıyla bakın 8 GB'lık bir ekran kartı bu. Yani günümüzdeki çoğu oyunu yüksek ayarlarda oynayabilirsiniz. Hatta DLSS ile beraber bütün oyunları rahat akıcı bir şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yine DLSS bu kart içerisinde mevcut. Tamam, belki 3000 serisi veya 4000 serisi kadar DLSS'i gelişmiş olmasa bile yine de arkadaşlar bu kart canlı ışın izleme, yani RTX dediğimiz olay bu kart içerisinde mevcut olduğu için bence tercih edilebilir. Ha yine ikinci el tarafında farklı alternatifler de var. Mesela arkadaşlar biraz yukarı çıktığımız zaman şöyle bakalım. Bakın mesela 9750 TL'ye RTX 4060 satan arkadaşlar var yine burada. Furmak'ta 10 dakikada 72 derece görünmüş. Yine bakın RTX 4060 dediğimiz ekran kartının sıfır fiyatı 11-12 belki 13 bin liradır. Burada 9750 TL'ye bulabiliyorsunuz siz. Ve beyaz bir modül, gerçekten de şık duruyor. Yani bunun gibi ekran kartları var arkadaşlar. Siz tercih yapabilirsiniz. Ben bu sistem için şu anda 2060 Super'i tercih edeceğim. Çünkü şu andaki kısıtlı bütçeyle sistem topladığımız için bu ekran kartı daha uygun olacaktır. Yine siz farklı alternatiflere de göz atabilirsiniz. Ben sadece burada yönlendirme yapıyorum. Dediğim gibi ekran kartını almadan önce de satıcıya sorularınızı sorun. Gerçekten hani bu kart nerede kullanıldı, ne iş yapıldı, bu kartla hangi ortamda çalıştı, hani testlerin detaylı görüntüsünü, videosunu vesaire isteyin. Kartın kozmetiğini yakından fotoğrafını isteyebilirsiniz. Güzel bir şekilde araştırdığınız zaman alınabilir. İkinci el üzerinden ekran kartı tercih edilebilir. Şimdi hızlı bir şekilde RAM'lere geçiş yapıyoruz. RAM'leri de yine sıfır tercih ettik. Hemen hemen ikinci elle sıfır fiyatları birbiriyle kafa kafaya olduğu için hani risk atmayalım, sıfır alalım dedik. Yine ikinci elde bulabilirsiniz RAM'lerde, çok problem olmuyor ikinci ellerde yine dikkat ettiğiniz zaman. Burada da yine Apacer Panther Black Gold 16 GB 8x2'den dual channel tabii ki de yapıyoruz oyuncu sistemi olduğu için. DDR4 3200 MHz CL16 değerindeki bu RAM'lerimizi bu sistemde kullandık. Bu RAM'leri zaten hazır sistemlerde de görmüşsünüzdür belki. Daha önceki videolarımda da ben bu RAM'i önermiştim. Güzel bir RAM, hani yorumları da güzel, kullanıcı da beğeniyor bu RAM'i. Tavsiye edilebilir, kullanılabilir ve fiyatı da gayet uygun olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Diğer 16 GB'lık RAM modüllerine göre tercih edilebilir. Hızlı bir şekilde depolamaya geçiş yapıyorum. Depolamada yine MLD'nin 500 GB'lık M.2 SSD'sini burada kullandık. 3300 MB okuma, 3100 MB yazma hızları bu SSD içerisinde mevcut. Hatta ortalamanın üzerinde diyebilirim çünkü Şu andaki hazır sistem, hatta dünkü videoya bakarsanız hazır sistem içerisinde 1700 MB okuma, 1600 MB yazma vesaire gibi değerler kullanılıyor. Fakat bunda 3300 MB yazma, 3100 MB'a kadar okuma hızları var. Yani ortalamanın bir tık üstünde diyebiliriz. Hazır sistemlerdeki SSD'lerden bir tık daha hızlı bu SSD. Yani oyunların açılış süreleri, işte işletim sistemindeki hızı vesaire falan tamamen etkiliyor zaten buradaki değerler arkadaşlar. Ona göre de tekrardan siz araştırmanızı yapıp düzgün fiyat performans bir M.2 SSD tercih edebilirsiniz. Hızlı bir şekilde güç kaynağına geçiş yapıyorum arkadaşlar. Güç kaynağını da yine düzgün bir marka tercih etmelisiniz burada. Mesela örneğin bu videodaki görmüş olduğunuz Xigmatek markası. Xigmatek gerçekten güç kaynağı konusunda sağlam olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü çok az şikayet aldığım markalardan bir tanesi. Kullanmış olduğum sistemlerde ben de kullanmıştım bu güç kaynağını. Gayet güzel Xigmatek 600 Watt 80 Plus'lık bir güç kaynağı. Bizim sistem için gayet yeterli. Hatta 4060 vesaire falan alacaksanız yine yeterli olacak 600 Watt'lık bu güç kaynağı. Test ederek alabilirsiniz demiş zaten. Param güvendeyle satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sahibinden.com'da bunun gibi birçok güç kaynağı var arkadaşlar. Ben sadece örnek olarak bunu açtım hoşuma gittiği için. Yine sizler de araştırabilirsiniz. Hızlı bir şekilde kasaya geçiş yapıyoruz. Yani uzay montaj da tercih edilebilir ama uzay montajda arkadaşlar çok fazla tozlanma olur. Hani sistemin kapalı bir kasa içerisinde olması bence daha güvenli. Burada da bir tane oyuncu kasası buldum internet üzerinden. 4 adet fanımız var burada, RGB, Rainbow ve önü mesh bir kasa tercih ettim ki arkadaşlar kasanın içerisindeki hava sirkülasyonu çok daha verimli bir şekilde sağlansın. Sistem daha ferah çalışsın diye önü mesh bir kasa tercih ettim sizler için. Yani ortalama bir kasa. Hani buraya yerleştirirsiniz sistemin montajı yaptığınız zaman düzgün bir şekilde kullanırsanız eğer ki uzun ömürlü olacaktır bu tarz sistemler. Zaten ben kendi sistemimde custom topladım. Yarısı ikinci el, yarısı sıfır. Böyle karışık, aynı buradaki gibi. Yani kısıtlı bütçeniz varsa bu şekilde sistem toplamak aslında mantıklı arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok uyguna denk getiriyorsunuz. Mesela bu sistemi biz 4060 ile beraber, 2060 Super ile beraber 13.000 civarına denk getiriyoruz. Hatta hemen ben buradan hesap makinesini açıp şuradan hesaplamaya başlayayım. İşlemciyi yazdık, anakartımızı yazdık, ekran kartımızı yazdık, RAM'imizi yazdık, SSD'mizi yazdık, güç kaynağımız ve kasamız ve 13.800 14.000 liraya getirdik arkadaşlar bu sistemi. Yani 6.000 lira daha fazla verip RTX 4060'a hazır sistemler şu anda alınabiliyor 6-7 bin liraya. Yani 6-7 bin liralık bir fiyat farkı var arkadaşlar bu sistemde. Eğer ki mesela diyelim 4060 tercih etmek istiyorsunuz 2060 Süper yerine, hemen 4750 TL çıkartıp artı 9750 TL idi sanırsam az önce, hatta kontrolünü sağlayalım hemen. Evet, az önceki 4060 ekran kartı 9750 TL'yi biz eklediğimiz zaman 18.890 liraya tekabül ediyor. 19.000 lira diyeriz. Yine 2-3 bin liralık bir aslında burada kar etmiş oluyoruz arkadaşlar. Çünkü bu sistemin aynısı, hemen hemen aynısı, aynı özellikler 21.000 lira tekabül ediyor. Hatta dünkü Tebilon'daki sistem hemen hemen buna yakın bir sistemdi. Fiyatı da 21.000 TL olduğunu burada görebilirsiniz zaten. Siz de videoya göz atarsanız eğer sağ üstteki kartta da çıkmıştır.
Yani bu tarz bir eğer bütçeyle sistem topluyorsanız yapılabilecek bir şey, dediğim gibi tamamen kullanıcı meselesi, tercih meselesi. Ben zamanında sistemi bu şekilde toplamıştım. Şu anda da kullanıyorum aktif olarak. Yani araştırıldığı zaman düzgün bir şekilde sorup soruşturduğunuz zaman gerçekten o fiyatlara güzel bir ikinci elden sistem toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Tamamen olay size bağlı. Dikkat etmek gerekiyor yine de. Çünkü piyasa fırsatçılarla dolu. Gerçekten çok sıkıntılı bir dönemdeyiz şu anda. Hele ki esnafa hiç güven olmuyor zaten. Bayağı problemli mevzular. Neyse arkadaşlar, bu videoluk benden bu kadar. Bu sistemle ilgili yorum ve düşüncelerinizi aşağı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.